Eşref Rüya Yakup Baba ölecek mi? on üçüncü bölüm fragmanı sonrası merak ediliyor kaynak. Türkiye Gazetesi Kanal D'nin sevilen dizisi Eşref Rüya'nın on ikinci bölümünde Yakup Baba'nın sağlık sorunları ve liderliği Eşref'e devretmesi, karakterin ölüp ölmediği sorusunu gündeme getirdi. on üçüncü bölüm fragmanındaki Kadir'in hamlesi, izleyicileri meraklandırdı. Eşref Rüya sezon finali on üçüncü bölüm fragmanı yayınlandı mı dizinin takipçileri araştırıyor. Eşref Rüya dizisinin on ikinci bölümü, Yakup Baba'nın sağlık sorunları ve Yetimler Örgütü'nün liderliğini Eşref'e bırakmasıyla izleyicileri ekran başına kilitlerken on üçüncü bölüm fragmanında Kadir'in hamlesi, Yakup Baba'nın akıbetiyle ilgili soru işaretlerini artırdı. Eşref'in Nisan'la Yetimler iyi bırakıp gitme ihtimali Eşref Rüya sezon finalinin merak edilen konularından biri. Eşref Rüya Yakup Baba ölecek mi? Yakup Baba, Eşref Rüya dizisinde Yetimler Örgütü'nün kurucusu ve lideri olarak Yakup Baba olarak nam salmış bir karakter. on ikinci bölümde sağlık sorunları nedeniyle liderliği Eşref'e devretmesi, izleyiciler arasında Yakup Baba ölecek mi sorusunu gündeme getirdi. Sosyal medyada hayranlar Yakup Baba'nın diziden ayrılabileceği ihtimalini tartışıyor. Bazı kullanıcılar, Kadir'in on üçüncü bölüm fragmanında Yakup Baba'ya karşı yaptığı hamlenin ölümle sonuçlanabileceğini iddia ederken, bir kesimde bunun bir senaryo oyunu olabileceğini öne sürdü. Macit Koper'in canlandırdığı Yakup Baba, az konuşan, istişareyi seven ve son sözü söyleyen bir lider olarak dizinin en kilit karakterlerinden biri. on ikinci bölümde Eşref'e yetimler ve sevda arasında bir seçim yap demesi sezon finali öncesi izleyicileri heyecanlandırmıştı. Ancak Yakup Baba'nın sağlık sorunlarının nasıl sonuçlanacağı veya Kadir'in hamlesinin ne anlama geldiği henüz netlik kazanmadı. Hayranlar, on sekiz Haziran iki bin yirmi beşte yayınlanacak on üçüncü bölümde, yani sezon finalinde bu soruların cevap bulmasını bekliyor. Eşref Rüya on üçüncü bölüm fragmanı yayınlandı mı? Sezon finali. Eşref Rüya'nın on üçüncü bölüm fragmanı, on ikinci bölümün yayınlandığı dört Haziran iki bin yirmi beş akşamından kısa bir süre sonra sadece Yandek'te yayınlandı. Fragman, Kadir'in Yakup Baba'ya yönelik beklenmedik hamlesiyle izleyicileri şaşırtırken, Eşref ve Nisan hikayesinin nasıl sonlanacağı merak edildi. Nisan bir parkta Eşref'in gelmesini beklediği sahnenin nasıl sonlanacağı sezon finalinde çözülmesi bekleniyor. Yakup Baba'nın Eşref'e verdiği yetimler ya da sevda sözünün yankıları fragmanda hissedildi. Kadir'in hırslı ve liderlik tutkusuyla dolu karakteri, Yakup Baba'ya karşı bir ihanet planı içinde gibi görünürken, Eşref'in bu kaosun ortasında nasıl bir yol izleyeceği merak konusu. Macit Koper diziden mi ayrılıyor? on ikinci bölümde Yakup Baba'nın sağlık sorunları nedeniyle liderliği Eşref'e devrettiği görülüyor.
Ancak ölümü açıkça gösterilmedi. on üçüncü bölüm fragmanında Kadir'in hamlesi, ölüm ihtimalini gündeme getirdi. Yakup Baba rolünü canlandıran Macit Koper'den veya yapım ekibinden karakterin diziden çıktığına dair bir bilgi paylaşılmadı.